Galatasaray U16 takımı, derbide Fenerbahçe'yi 3-1 mağlup etmişti. U17 takımı ise yine Sarı Lacivertlilere karşı 5-1'lik galibiyet elde etti. Bu iki maç, Yunus Akgün'ün de radarındaydı. Milli futbolcu, galibiyet paylaşımlarını kendi sosyal medya hesabında yayınladı. Oradan geldi Yunus, altyapıdaki gençlerle özel olarak ilgileniyor. Çünkü kendisi de oradan geldi. 25 yaşındaki kanat oyuncusu, Adana Demirspor ve Leicester City gibi kulüplerde kiralık olarak forma giymişti. 2024 yazında İngiltere'den İstanbul'a döndüğünde, takımın vazgeçilmezleri arasına girdi. Yardım ediyor Yunus Akgün, gençlerle sık sık bir araya geliyor. Onların sıkıntılarını soruyor. Gerektiğinde malzeme yardımı da yapıyor. 2015 senesinde Galatasaray'ın kapısından giren milli futbolcu, yıllar süren mücadelesinin ardından kadrodaki en etkili isimlerden biri haline geldi.